Hocam, biz çocuğum için dil ve konuşma terapisine başladık. Bir süredir devam ediyoruz ve sonuçlarını da iyi alıyoruz. Ancak evde ben bu gelişimi nasıl destekleyebilirim, çocuğuma nasıl yardımcı olabilirim diye soracak olursanız size birkaç öneri verebilirim. Öncelik olarak ilk yapmanız gereken şey çocuğunuzun liderliğine izin vermeniz gerekiyor. Peki nasıl liderliğine izin vereceğiz? Şu şekilde, onun oyununa siz dahil olmaya çalışın. Çocuğunuz oyunu yönetsin. Bırakın o yönetsin. Siz izin verdiği kadarıyla dahil olun. Çocuğunuzla bir şeyle ilgilenirken ona hadi gel araba sürelim, oğlum buna bak, hadi buna bak demek yerine onun ilgisini, oyunu nasıl kurduğuna dikkat edin ve onun ilgisini takip edin. Onun liderliğine izin verin. Bir diğer öneri olarak da şunu verebilirim. Örnek olarak verecek olursam araba. Bunu mesela çocuğunuza sormak yerine oğlum bunun ismi ne hadi söylesene işte binip gidiyoruz demek yerine bak bu bir araba, kırmızı araba. 4 tane tekeri var. 1, 2, 3, 4. Bu şekilde genişleterek kelimeleri anlatabilirseniz çocuğunuza onun alıcı dilinde daha fazla yer edinecek ve ifade edici diline daha çok katkıda bulunacaktır.